Seherde gördüğüm mey cemalim, söyle bu güzelliğin sırrı var mıdır? Ne isteğim kaldı ne de bir hayalim, güzelliğin rüya yoksa hülya mıdır? Aşkı sorarsın neye benzer diye, aşık mı olunur, aşk mı bir hediye? Gönül bezenirse ateşten elbiseye, küllere karışmanın tarifi var mıdır? Sevdiğin güzel mi, güzellik mi? Yoksa masal mı aşk, efsane mi? Aşk bir dert mi, yoksa nimet mi? Söyle, bu sualin cevabı var mıdır? Senin hayalini tanırım sevgili. Aşk aklımın değil, gönlümün tarifi. Meczuba çevirmişse nice arifi, arifte aşk gibi marifet var mıdır? Aşkın tarifi olur mu dillerde? Şairler yazsa da her kelimede. Ayn, şın, kafın tercümesinde lisanı münasip bir dil var mıdır? Kul muradım boyanırsın aşk ile. Ateş anlatılmaz ki etten dille. Kimine mükafattır, kimine çile. Aşkın mahiyetini bilen var mıdır?